Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız gerek özel danışmanlıklara, gerek genel bakımlara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Can dostlarım, bunların birer genel bakım olduğunu ve bireysel, bireysel danışmanlıkta verdiğimi hatırlatmak isterim. Öncelikle e, kaldığımız yerden doğum gününe göre analize devam etmek istiyorum. Ondan sonra harf seçerek güzel bir kahve yorumu sizlerle yapacağız. Can dostlarım, doğum günü ayın on ikisi ve on üçü olanlar. Öncelikle bugün de doğanlar aşırı duygusaldırlar. Herkese kolay kolay dostum da demezler. Duygusallığının içinde dost ayrımları da çok ciddi bellidir. Özellikle titizdirler. Özellikle titizliğe büyük önem, aşırı önem verirler. Eğlenceli, pozitif biridirler. Bu özellikleri çok baskındır. Öyle tanınırlar. Sevdikleri zaman sevdikleri insanı gökyüzüne, yere göğe sığdıramadıkları kadar çok değer verirler. Her şeyi de kolay kolay dışa vurmazlar. Bir insanı eğer seviyorlarsa sonuna kadar severler. Doğum günü ayın on dördü on beşi olan can dostlarım. Öncelikle yapmacık davranışlardan nefret ederler. Bazı insanlara hak ettiğinden fazla önem veren, değer veren, bunun sıkıntısını da çeken bu doğum gününe sahip olan insanlardır. Kimseye üzmeye kıyamazlar. Anlamsız tiplerden nefret ederler. Ne istediğini çok iyi bilirler. Tuttuğunu kopartma özellikleri en büyük özellikleridir. Öyle bir severler ki sevdiği zaman karşındakinin aklını kaybettirirler can dostum. Evet can dostlarım, doğum analizi haritamıza doğum günüme göre analizime devam etmekteyiz. on dört on beşi çektik. on altı on yediyi de, yani ondan sonrakileri de sırasıyla yorumlarımızın ilk başında e, göstermeye, sunmaya sizlere devam ediyoruz. Şimdi harf seçmek istiyorum. Harften sonra Bakımlarımıza devam edeceğiz. İlk harfimiz Edirne'nin E'si. İkinci harfimiz U veya Ü. Üçüncü harfimiz Diyarbakır'ın D'si. Dördüncü harfimiz Konya'nın K'si. Beşinci harfimiz Van'ın V'si ve son harfimiz de Adana'nın A'sı diyorum. Şöyle kameramızı da bir düzeltelim. Güne özel bakım için dilekler, niyetler gelsin. Haydi bakalım birlikte fincanımızın içini de şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Hazır mıyız? Niyetler, dilekler, arkasından canlı yayında olan gönül dostlarımın pozitif enerjileri yollamasını istiyorum ki. Aileden sıkıntım var. Özellikle bazı zaman benim böyle bir aileyle ne işim var dediğim bir süreçtesin. Benim böyle bir sevgiliyle ne işim var dediğin süreçtesin. Benim böyle bir işle ne işim var dediğin süreçtesin. Yani bulunduğun ortamdan memnun değilsen. Aslında çok da haksız sayılmazsın. Ama haklı olduğun noktalar var fakat kopamayacağın insanlar, her koşulda yanında olacağın insanlarsa asla vazgeçemeyeceğini bilmeni isterim. Yani ailense, eşinse ama iş arkadaşınsa, bulunduğun yerler vazgeçebileceğin yerlerse de problem yok demek isterim. Her koşulda yanında olacak insanları benim burada ne işim var değil, aksine sıkı sıkı sarıp sarmalaman gerektiği bilgisini de hatırlatmak isterim. Her koşulda yanında olan insanlara sen de destek olmayı esirgeme. Sıkıntıların var, sıkıntılarının üzerine gitmen gerekiyor. Senin için düşüncelerinde kendin için bir şeyler yapman ve her daim başkaları için yaşadığın için başkalarını düşünmekten de çok yorulduğunu görmekteyim. Bu nedenle Sıkıntılarında etrafında olan insanın düşüncelerinden daha çok kendi değerlerine, yargılarına, kendi düşüncelerini ön planda tutman gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum. Önce can mı canan mı? Her zaman diyorum ki önce can. Ama tabii sen her zaman için önce canan diyorsan tabii ki sorunlar da birbirini peşinden kovalıyor ve seni bırakmıyor. Bir arkadaşın, bu arkadaşınla yaşayacağım bir anlaşmazlık. Ya yaşamışsın ya da en kısa sürede yaşayacaksın. Bu yüzden e, kendine sıkıntı yaptığın şeyler görüyorum. Endişelerin olduğunu görüyorum. Ama arkadaş çevrende e, olması gerekmeyen şekilde davranılmış veyahut da olması gerekmediği şekilde bir grupla bir arada bulunmuş olabilirsin. Bil ki bu insanlar hiç samimi değil. Bil ki arkadaş çevreni acilen sonlandırmalı, bulunduğun gruptan acilen ayrılmalısın. Anlaşmazlıklar var, devam edecek gibi gözüküyor, bilgin olsun. Eğer bu tür anlaşmazlıklara, uyumsuzluklara denk gelirsen kimin ne şekilde oldu, nasıl davrandı ya da davranmadı, bazı durumlar net olarak e, ortaya çıkacak diyebilirim. İş hayatında, aşk hayatında kararlarım var ama kararlar alırken de dikkatli olmaya çalışmalısın. Bu aralar hayatında var olan dengesizliği de unutma. Dengesizlik var hayatında. Öncelikle bu hayatındaki dengesizlik iş, aşk hayatında onun kararını verip ona göre hareket etmelisin. Gidiş gelişli dört tane yolun var. Yolların kısa, yolların aydınlık. Hepsinin sonu temiz, ferah diyebilirim. Ama tek değil, sanki bir kişi daha var yanında, iki kişi gidip gelmelerin, gidiş gelişli yolların var. Bil ki bu gidiş geliş yolları senin için hayırlı, bolluklu, bereketli, sonu temiz ve e, sana faydası da büyük olacak demekte fayda var can dostlarım.
Canım benim, kısa zamanda yakın gelecekle alakalı bir olay var. Güzel bir olay. Güzel bir olay var ve e, bu olay başına gelecek. Karşılaşacaksın. Tabii ki bu olayla karşılaştıktan sonra güzel bir süreçte devamında gelecek. Benim bakımımda maddi manevi yükseliş var. Zaten böyle bir şeye de bu aralar ihtiyacım var. Abla niyetimde maddi manevi yükseliş için niyetlendim diyorsan aldım kabul ettim demen yeterli. Biraz bunalmışsın. Hatta bazı gönül dostlarımın birazdan daha fazla bunaldığını görmekteyim. Biraz sabır ve e, sabırlı olduğunda İnşallah güzel şeylere imza atacaksın. Borçların varsa borçlarının üstesinden birer birer imkan gelecek, fırsat gelecek, üstesinden geldiğini görmekteyim. Borçları olan gönül dostlarıma müjde vermek isterim. Müjdem borçlarının en kısa zamanda kapanacağı, ferah çıkacağı yönünde. Canım, sıkıntıların ciddi bir operasyon geçiriyor. Adeta ameliyatla sağlığına kavuşacak hasta gibisin. Öncelikle cesaretini toplamalısın. İlerlemenin bedeli olan acıyı karşılamalısın. Bağımlı olduğun neyse, bağımlı olduğun kimse, kendini bu süreçten kurtarmalısın. Ben senin yaralarının iyileşeceğini ve yaralarının iyileştiğinde de kendini rahatlamış, iyileşmiş, yepyeni bir insan olacağını söylemek istiyorum.
Yaşamında olumlu gelişmeler var ve e, yakın gelecekle alakalı bu oluş, olumlu gelişmelerin yaşanacağı döneme de giriş yapıyorsun. Bu gelişmeler seni mutlu hissettirdiği gibi, huzurlu hissettirdiği gibi seni güvende de hissettirecek can dostum. Ancak sorununla ilgili her şeyin bitmesini, her şeyin bir anda düzelmesini istiyorsan öncelikle hislerine kulak vermelisin. Zaten sağduyun oldukça kuvvetli. Sağduyun kuvvetli olduğu gibi bunu kullanmayı da öğrenmen gerekiyor can dostum. Sana yardımcı olacak bir akraban var. Sorunlarını, sıkıntılarını ona anlatman gerekiyor. Bu akrabanın sanki elleri sihirli, sanki senin sıkıntılarına, dertlerine kılavuz olacak, sanki sorunlarına dokunduğu zaman her şeyi çözüme kavuşturacak. Çözümünü sana söyleyecek. Fazla gururlu davranıyorsun ve e, gururun yüzünden de kendi sonunu getiriyorsun. Ben sana gurursuz davran demiyorum ama biraz davranışlarına dikkat et de etmen gerekiyor da diyorum. Hata yaptığında özür dilemek, af dilemek en büyük erdemdir, bilgin olsun. Ancak bu durumun seni zayıf göstermemesine de tabii ki çok dikkat etmelisin. Kararsız olduğunu asla asla karşı tarafa belli etmemelisin. Çünkü senin kararsızlığından, senin belirgin olmayan, netlik kazanmayan duygularından faydalanmak isteyenler var ve e, gerçekten bu insanların kötü niyeti olduğunu, kötü niyetli insanlar olduğunu da sana hatırlatmak isterim.
Amaçlarını gözden geçirmeli ve amaçlarının felaketle, amaçlarının olumsuzlukla sonuçlanmaması için gayretinin fazlasını göstermeye gayret göstermelisin. Emin adımlar, atılganlık, ateşleyici fikirler senin için çok iyi olduğunu da hatırlatmak isterim. Eğer bunlara dikkat edersen bu konuda ilerleyeceğini, hayatında belirginsizlik kazanan duygularının belirginleşeceğini sana müjdelemek isterim. Hani fikirlerim var, fikirlerinin netliği seni başarıya götürüp götürmeyeceğini gösterecek. Eğer önünde engeller varsa, engeller yüzünden netlik kazandıramıyorsan bunları aşabileceğin konusunda öncelikle emin olmalısın. Çünkü tertemiz kapın aralığı gözüküyor. Hayır ben başaramıyorum, ben görmüyorum diyorsan lütfen önce bu tutumunu değiştir ve e, başaramadığın şeyleri farklı yoldan denemelisin can dostum. Amacına ulaştığını görüyorum bir. Sorunlarından kurtulduğunu görüyorum iki. Manevi değerlerinin de yükseldiğini, moralinin düzeldiğini görüyorum üç. Başarı da kapanda, kapında bekliyor demek istiyorum dört. Özellikle bunlara dikkat edip başarıya ulaşacağını, söylediklerimi hayatına geçireceğini bilmeni istiyorum. Yaşanan sorunlar var. Yok değil. Devam ediyor mu? Hala devam ediyor. Ama çözüm gelmiş fakat sen kusursuz çözüm arıyorsan o derece net bir çözüm henüz belirmemiş. Aslında doğru yoldasın. Ee, düşünerek hareket ettiğini görüyorum. Emin ol, düşünerek hareket ettiğin her konuda adil davranışlar seni bulacak. Ve isteklerin Senin istediğin ölçüde ve boyutta olacak ama kusursuzluk peşinde koşmamalısın. Kusur olabilir, kusurlara ve e, dört dörtlük olması konusunda dikkat etmen gerekiyor. Zamanla her şey düzelecek. Biraz zamana bırak, zaman en iyi ilaçtır diyorum. Evet can dostlarım, bugünkü yorumumuzun sonuna geldik. Yeniden tekrardan buluşana kadar her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Doğum analizleri kanalımda tarihleriyle, günleriyle zamansız zamana niyetlendiğim analizlerdir. Kahve yorumuyla veyahut diğer yorumlarıyla zenginleştirdiğim bakımlarıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Beğenilerin, yorumların, bana gösterdiğiniz ilginin, emeğin karşılığını saygı ve sevgiyle teşekkürle sunuyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.